Tedbirini terk eyle, takdir hudanındır. Sen yoksun, o benlikler hep vehmü gümanındır. Birdenbire bul aşkı, bu tuhfe bulanındır. Devran olalı devran erbabı safanındır. Aşık da keder neyler, gam halkı cihanındır. Koyma kadehi elden, söz piri muganındır. Meyhaneyi seyrettim, uşşaka mataf olmuş. Teklif-ü tekellüften sükkanı muaf olmuş. Bir neşe gelip meclis bi havfu hilaf olmuş. Gam sohbeti yad olmaz, meşreplere saf olmuş. Aşıkta keder neyler, gam halkı cihanındır. Koyma kadehi elden, söz piri muganındır. Ey dil, sen o dildara layık mı değilsin ya? Davayı muhabbette sadık mı değilsin ya? Özrü nedir azranın, vamık mı değilsin ya? Bu gam ne gezer sende, aşık mı değilsin ya? Aşıkta keder neyler, gam halkı cihanındır. Koyma kadehi elden, söz piri muganındır.